FİNCANCI'NIN KATIRLARI ZIPLADI. Gözaltına alınınca Fincancı'nın katırları ürktü, zıpladı. Evinden tuhaf tuhaf şeyler çıktı. Verseniz arkadaşlar onları. Kalaşnikov mermileri, mermiler, tabanca, bilmem ne, bir takım dokümanlar. Polis koydu onu oraya. <laughs> Bu T C koydu onlar oraya. Ay ay, yani bir doktorun evinden çıkanlar bunlar. Aleni P K K'yı savunuyorlar. P K K'nın savunulduğu her yerde varlar. P K K'yı savunanlarla kol kolalar ve Türkiye Tabipler Birliği'nin başkanlığını yapıyor. Tesadüf değil bu ha. Yani bunlar tesadüf değil. Orada bir ekip var. Binlerce, on binlerce doktoru temsil ettiğini iddia ediyor, etmiyor. Bu ülkenin doktorları bir terör örgütüne asla ve kata destek vermez. Ha, veren bu tür doktorlar var. E biz onları doktor olarak görmüyoruz zaten. Teröre nasıl destek verirsin? Şimdi bu Fincancı'nın gözaltına alınmasının ardından zıplayanlar oldu. O zıplayanları da göreceğiz şimdi. Mesela Özgür Özel zıpladı ya. Hoşunuza giden konular konuşulabilince değil, en aykırı, en rahatsız edici görüşler özgürce konuşulabilince buna ifade özgürlüğü diyoruz. Şebnem Korur Fincancı'nın gözaltına alınması ve onun üzerinden Tabipler Birliği'ne yönelik saldırılar demokrasi görüntüsü değildir. Asla kabul edilemez. Yok ya. Şimdi bunlar, bunlar acayipler, acayipler. Bu açıklamayı yapmak zorundalar. Özgür Özel bu açıklamayı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan habersiz yapabilemez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Şebnem Korur Fincancı hakkındaki resmi görüşü budur. Faik Öztrak'ın sözleri kamuoyunun tepkisini görünce bir çeşit gaz alma faaliyetidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi görüşü budur. Ha, yazıklar olsun ya. Mesela hoşunuza giden konular konuşulabilince değil, en aykırı, en rahatsız edici görüşler özgürce konuşulabilince buna ifade özgürlüğü diyoruz.
Konu P K K'yı savunmak olunca bunu ifade özgürlüğü kapsamında görüyor. Konu P K K olunca. Başka bir konu olsa, mesela caminin birinde hoca efendinin biri vaaz verirken içki haram dese kıyamet kopuyor mesela. Misal. O düşünce özgürlüğü olmuyor. Aslında o bir ayet. Kimsenin içtiğine içmediğine karıştığım yok yani. O başka bir konu. Demem o ki bu arkadaşlar hep olduğu gibi bu demokrasiyi, özgürlüğü, şunu bunu bir paravan olarak kullanıyorlar. Dünyada geçerli akçe ya. Ha, özgürlük, daya gitsin. C H P bunu nasıl izah eder? Az sonra hiç izah edemeyeceği mevzulara gireceğiz de bunu nasıl izah eder? Bak Özgür Özel kiminle yan yana geldi biliyor musun? H D P ile. H D P'nin tepkisi, dedim yani fincancı katırlarını zıplattı diye. H D P'nin tepkisine baksanıza, Şebnem Korur Fincancı'nın gözaltına alınması iktidarın seçilmesini e, se- şeylerin e, suçlarını örtbas etmek için yaptığı bir faaliyet diyor. Bunun daha beterleri var. Başkalarının da e, var. Vah ki vah. Aa, toplumu susturamazmışız. Toplum Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullandığını mı düşünüyor? Sen düşünüyorsun çünkü sen P K K terör örgütünün siyasi uzantısısın. Hikaye nasıl başlıyor? Bir gözünüzün önüne getirin. P K K bir video yayınlıyor. Diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri bize kimyasal silahla saldırdı. İki tane tiyatrocu bulmuşlar. Böyle yalandan yere titriyorlar. Yanlarındakinde hiçbir şey yok ama. Arkada gülenler falan var. Bir tiyatro yani. Bu tiyatroyu Şebnem Korur Fincancı alıyor görüntülere P K K'nın kanalında. Evet diyor, burada kimyasal silah kullanılmış diyor. Hekim olarak söylüyor. Adli tıp uzmanı olarak söylüyor. Baksanıza nasıl titriyorlar diyor işte. Sinir sistemini işte etkilemiş falan diyor. Fakat ya neresinden tutarsan, neresinden bakarsan bak. Bizim bu meseleleri konuşmamız bile hakikaten zul yani. Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanmaz. Tarihinin hiçbir döneminde kullanmadı. Bin yıllık geçmişinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu türden davranışları yok. Fatih Sultan Mehmet bak, o da bizim. Fatih'in ordusu da bizim ordumuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ordusu. İstanbul'u, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedecek. Şeyhülislam'dan fetva gelmiyor.
Topları döktürüyor. O topların kullanılması için fetva büyük tartışmalar sonrasında geliyor. Surların arkasında yaşayan sivil halk var. Bunlar gözetiliyor. Öyle bir medeniyetin evlatlarıyız biz. Ki öyle de olması lazım. Geçen söyledim yani. İtlaf edeceğiniz kuduz bir köpek dahi olsa işkence etmeyiniz. Değil mi? Böyle yani. Neyse, H D P de zıpladı. Şimdi bütün maskeler Şebnem Fincancı, Şebnem Korur, ya diyemiyorum ben bunun ismini. Diyemeyeyim de zaten de. Şebnem Korur Fincancı gözaltına alındıktan sonra Fincancı katırları zıpladı. Bakalım bu iş nereye kadar gidecek. Ama Fincancı'nın suç galerisi hayli kabarık. Köln'deydi. Orada P K K ve FETÖ'cülerle bir araya geldi. Sezgin Tanrıkulu da o toplantıya internet üzerinden katıldı. Kabarık. Korkunç kabarık. Bu Fincancı'dan önce Türk Tabipler Birliği'nin başkanı kimdi biliyor musunuz? Füsun Sayek. Bir önceki. Bir önceki galiba. Yani iki bin altı, e, iki bin altıya kadar göre, görev yapmış. Arada bir kişi daha var, evet. iki bin altıya kadar görev yapan, sonra ölüyor. Füsun Sayek. Füsun Sayek, Sayek soy ismi tanıdık geldi mi size? Selin Sayek Böke'nin annesi. Füsun Sayek. Bir bakıyorsunuz onun paylaşımlarına. Onun paylaşımlarının da, onun tavrının da Şebnem Korur Fincancı'dan farkı yok. Ha bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Mesela Erdoğan'ı tehdit ediyor. Yani ona bir iğne yapayım da felç bırakayım falan diyor yani bu Füsun Sayek. Çok çok ya bir acayip bir ülke ya. Bu kurumların vesayeti var ya. Bu henüz bu ülkede kırılamadı. Yani siz tamam iktidar oluyorsunuz ama vesayet mekanizmalarıyla mücadeleniz hiç bitmiyor. Mücadele ede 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 bir yere getireceksiniz bu ülkeyi. Bu mücadeleyi başarırsanız bu ülke şaha kalkar. Başaramazsanız işte sürekli ayağınıza dolanır ve sizin bir şey yapmanızı istemezler. Ne otomobil üretmenizi isterler, ne uçak, ne şu ne bu.